Sanma ki amına koyayım, sanma ki üç günlük dünyada yüreği fakir amına koyayım. Sanma ki üç günlük dünyada yüreği fakir. Geçiyor önümden, sirenler içinden, ah eller üstünde, çiçekler içinde. Geçiyor önümden, sirenler içinde, ah eller üstünde, çiçekler içinde. Dudağımda yarım bir sevdanın hüznü, aslan gibi gözü, türküler içinde. Dudağımda yarım bir sevdanın hüznü, aslan gibi gözü, türküler içinde. Sanma ki üç günlük dünyada yüreği fakir. Rastlardım avluda, hep volta atarken, cigara içerken, yahut cofulanırken. Rastlardım avluda, hep volta atarken, cigara içerken, yahut cofulanırken. Kimseyle konuşmaz, dal gibi titrerdi, çocukça sevdiği çiçeği sularken.
Kimseyle konuşmaz, dal gibi titrerdi, çocukça sevdiği çiçeği sularken.
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar.
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerde kalan sazı kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerde kalan sazı kadar.
Sanma ki üç günlük dünyada yüreği fakir amına koyayım. İşin sırrı güneşe çıplak göze bakmak gibidir. Her gün kaldırmaz yeren direğe sevgisidir. Çünkü birmilyardadir. Beni tez saldılar, o kaldı içeride. Çok sonra duydum ki Yozgat'ta sürgünde. Beni tez saldılar, o kaldı içeride. Çok sonra duydum ki Yozgat'ta sürgünde. Ne yapsa netse üstüne gitmişler, mavi gökyüzünü ona dar etmişler. Ne yapsa netse üstüne gitmişler, mavi gökyüzünü ona dar etmişler.
Gazetede çıktı üç satır yazıyla, uzamış sakalı çatlamış sazıyla. Gazetede çıktı üç satır yazıyla, uzamış sakalı çatlamış sazıyla. Birileri ona ölmedin diyordu, ölüm ilanında hüzünle gülüyordu. Birileri ona ölmedin diyordu, ölüm ilanında hüzünle gülüyordu. Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar.
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerde kalan sazı kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerde kalan sazı kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerde kalan sazı kadar.
Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerde kalan sazı kadar.
Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerde kalan sazı kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerde kalan sazı kadar. Geçiyor önümden.